Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yapı kapışması yapacağız. Evet arkadaşlar, bugün ev yapı kapışması yapacağız. Hadi başlayalım.
Başlayalım.
Ben kırmızıyım.
Ben sarı.
Ben maviyim arkadaşlar.
Evin dışarı çekmek yasak. Üstünü yapabilirsin, altını olmuyor.
Ben üstünü yapacağım.
Altına yer yapılmıyor.
Nasıl bir ev yapsam ya?
Arkadaşlar benim evim çok güzel olacak. Ve de güvenli olacak arkadaşlar.
Güvenliğe gerek yok.
Arkadaşlar bu ev buna bir mod da kurduk arkadaşlar. Buradan.
Evet arkadaşlar, ben bugün böyle bir ev yapıyorum.
Ya beyaz yapma. Kendi renginde yapacağım.
Yapmayan kazanamıyor.
Sen bana niye bakıyorsun?
Yapmayan kazanamıyor. Hep full sarı olacak.
Kel surat.
Evet.
Ama eşyaların fazla eşyalar geçerli değil.
Evet. O kazanamayacak arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ben böyle bir blok döşüyorum ilk önce.
Arkadaşlar onun kendi renginde yapması için şu an son şansı arkadaşlar. Eğer kendi renginde yapmazsa o kazanamayacak.
Şöyle beyaz bir şey alalım. Bir dakika yine.
Arkadaşlar bu çok iyi olacak arkadaşlar benim evim.
Bunu yorumlarda belirlerler.
Evet arkadaşlar hangimizin evi daha iyi olmuş yorumlarda belirleyin. Arkadaşlar şimdi size
Bir tane hesap ekleyeceğim buraya arkadaşlar.
isimlerimizi söyleyeyim.
Ona da abone olun.
Arkadaşlar ben size şimdi isimlerimizi söyleyeceğim. Büşra, benim adım Berkay arkadaşlar. Bunun adı Büşra.
Şurada yukarıda bir yerde çıkar isimlerimiz.
Bunun adı da Barış arkadaşlar. Hangimizinki daha iyi olacak diye o yorumlara yazın arkadaşlar. Berkay'ınki mi yani benimki mi? Büşra'nınki mi yoksa Barış'ınki mi?
Evet, yorumlara yazın.
Renginde olmayan biliyoruz zaten.
Renginde olmayan kazan. Arkadaşlar kendi renginde yapmayan kaybedecek. Evini kendi renginde yapmayan.
Yani kırmızı, mavi, sarı. Ben kırmızıyım. Benim evim güzel olacak bence.
Arkadaşlar inşallah ben kazanırım ya.
Bunu yorumlarda belirlerler.
Belirleyecekler zaten de. İnşallah ben kazanırım. Evet böyle oldu. Arkadaşlar bu sefer ben
Eşyaların rengi istediğiniz gibi oluyor. Sadece ev.
Tamam.
Spider-Man kostümü giydim arkadaşlar. Karışma benim videom.
Arkadaşlar şuraya merdivenimizi yapalım.
Az çok konuşma.
Büşra benim videom sana ne?
Aynen. Benim güzel oluyor bu arada.
Arkadaşlar bu moddan şey yapacağım ben. Bilgisayar modda kurduk arkadaşlar. Ben bilgisayar modundan şey yapacağım. Şu bu. Televizyon. Bilgisayar modumuz bu. Laptop.
Benim daha çok çok var.
Arkadaşlar bu bilgisayar modunu ben kendim buldum. Size şimdi göstereyim arkadaşlar, çok güzel.
Bak çizgi.
Evet arkadaşlar, burada biraz video bölündü.
Bakın. Arkadaşlar yanlışlıkla video bölündü. Onun için özür dilerim.
Şu arkayı bir tane daha uzatacağım.
Sevgilerim. Arkadaşlar bu laptop modunu ben kendim buldum. Çok güzel arkadaşlar. Şimdi size laptopu göstereceğim. Müzik dinleyelim.
Evet arkadaşlar, böyle ekliyorum.
Arkadaşlar böyle müzik var arkadaşlar.
Arkada radyo müziği var bu arada Minecraft'ta.
Buraya televizyon koyacağız. Tamam.
Kapat videoyu. Müziği kapat. Müziği kapat.
Arkadaşlar şunları şöyle koyalım. Şu müziği kapatalım arkadaşlar. Allah'ım arkadaşlar videoyu durun. Çok güzel yapıyor.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz videoyu. Arkada bir tane mal sesi var, onu aldırmayın.
Arkadaşlar kendisi sanki çok akıllıymış gibi, yetkili gibi konuşuyor arkadaşlar. Siz onu anlamasın.
Neyse videomuza devam edelim. Dinlemeyin o sesi.
Bu arada görünmezlik iksiri içmek yasak.
Arkadaşlar size
Bildirim için özür dilerim <laughs> arkadaşlar.
çok komikmiş Büşra.
Evet arkadaşlar.
İzlemeyin videolarını, çok gıcık. Ben olsam izlemezdim.
Senin videolarını izlemiyoruz ki zaten.
Arkadaşlar ben sizin yanında olsaydım.
Arkadaşlar biraz da şey işte. Özürlü gibi davranıyor. Aldırmayın siz ona.
Arkadaşlar kendisi engellidir. Herkese özürlü sanır arkadaşlar. Siz daha nasıl?
Hadi ne kadar kaldı sizin? Az kaldı benim için düzenleyeceğim şimdi.
Yazık.
Wow, benim çok güzel oldu.
Benimki de ya.
Wow, domates çorbası.
Arkadaşlar hiç komik değil esprileri.
Gülme.
Bilmiyorum zaten.
Gülme zaten.
Mallar susar mısınız?
Lan mal! Kapat lan şunu.
Benim evime bakıyor. Bak şuna bir şey de.
Belki atarım.
Oğlum hem bana video çektirtmiyorsunuz. Bana ne? Gıcıklık yapıyor kendisi. Bana ne?
Tamam bir bakma.
Benim evim bitti.
Bir bekle. Çıkmadım ki.
Evet.
Evet arkadaşlar, hadi beraber devam edelim.
Arkadaşlar beraber
Çatıyı yaptığımda bitiyor ev zaten direkt.
Benim de eşyayı düzenle.
Türkçesi. No Turkish.
Sen düzenledin mi içini?
Ha, içini düzenlemedim.
Düzenleyeceğim.
Ama dışı çok güzel oldu bence, değil mi arkadaşlar?
Dışarısı
Bunu yorumlarda belirleyin arkadaşlar, kimin daha güzel olduğunu. Kimin evinin daha güzel olduğunu.
Tam şu mutfağı da düzenleyeyim, bitiyor benim.
Mutfak mı yapacaktık? Tamam.
Evin içi bu arada şey ya. Şöyle koyayım şunu şuraya. Şimdi.
Arkadaşlar %100 Büşra kaybedecek. Ben eminim buna.
Aynen.
Yok susmayacağım.
Ha, benim bitiyor.
Dayak yiyeceğim bak. Kessene lan.
Boğazım gıcıklandı. Sus be. Yetkili seni.
Nasıl yapayım? Çocuk. Şuraya bilgisayar, şuraya televizyon. Bilgisayar yok ama bunu kullanacağım. Böyle.
Dolap nerede?
Ne dolabı?
Dolap dolabı.
Dolap bilmiyorum.
Evet arkadaşlar, evin dışı bitti. Şimdi içine geçelim. Ama şu bir dakika.
La dolap yok. Heh varmış. Evet, küçük bir mutfak yaptım.
Evet, güzel oldu evim. Şimdi içine geçelim döşemeye.
Lan kim kimi kırıyor lan?
Şimdi için döşeyelim arkadaşlar.
Ben tuvaleti nerede yapacağım?
Şuraya bir tane yatak. Kırmızı bir lamba.
Böyle benim de az kaldı. Şöyle.
Tuvaleti de var çatıya yapalım.
Burada kırmızı bir perde alalım.
Ne diyorsun oğlum?
Dolap. Tuvalet. Duş.
Tuvaleti çok güzel olacak benim.
Değil mi?
Lamba. Saat. Bir şeyler alalım işte.
Şöyle
Şunu alalım. Şunları da bir döşeyelim arkadaşlar hadi.
şuraya koyayım. Şuraya. Tuvalet. Ne kadar kaldı sizin? Şöyle.
Az kaldı bir dakika.
Benim az kaldı da.
Aşırı güzel modlar var.
Modlar orada. Bunda şey nerede?
Ne?
Banyo şey hani
Tuvalet mi?
tuvalet değil.
Duş.
Duş da değil. Şey vardı yani. Unutmayacağım şey.
Evi çok iyi yaptım ben ya.
Benim çok güzel oldu bence.
Hani senin dükkanında vardı. Köyde.
Dükkanımda.
Başka ne koyabiliriz eve? Bakalım.
Hani var ya.
Lamba.
Böyle içine girip şey banyo yapıyorduk ya.
Bundan koyalım.
Ve küvet yok
Senin
Bundan.
bende.
Ne?
Bende küvet dolu yok.
Bundan.
Var ama şeyde oluyor.
Bundan, bundan. Bundan.
Tamam ben de kendim köy yaptım.
Bundan, bundan.
Öyle yeşil
Koyalım işte. Şu mumu kıralım arkadaşlar. Bu daha güzel duruyor.
Bunun üzerini kapatmayacağım ya ben.
Hem evi aydınlatıyor arkadaşlar.
Ne diyorsun oğlum?
Bunu buraya. Buraya da bir tane masa koyalım şöyle. Yemek yeme masası.
Benim ev çok iyi oldu.
Allah Allah. Masa acaba yemek yemek için mi üretiliyor?
Ev çok iyi oldu benim, ne anlıyor?
Çok iyi oldu başladım şöyle.
Benim evimi çok güzel oldu bence.
Ben yukarıdaki evimin üzerini camdan yaptım. Üzerini kapattım.
Başka ne koyabiliriz eve? Televizyon bir tane olur bence.
Tamam az kaldı ha süre. Süre yok da. Bitirelim artık.
Konuş artık.
Ama benim bitti.
Benim daha bitmedi oğlum, az bekleyeceğim.
Evin altına yer yapmak şey yapmayın işlerin altına.
Barış küvet yoktu. Ben de kendim küvet yaptım.
Sen görüntü zaten küversin.
Barış sen mantıksız mantıksız konuşma lan.
Ya da hem
Evet arkadaşlar, benim evim bitti.
Tamam Berkay bitiriyor artık.
Az dur bekle bir.
Evim çok güzel oldu ya. Değil mi?
Barış 2 dakika bekle.
Biraz dışını da süsleyelim arkadaşlar.
Benim evim de süslü oldu ya.
Hadi beraber süsleyelim.
Az dur, ben daha yemek masası koymadım daha.
Aa, bunu koymayı unutmuşum.
Her şeye bakıyorum.
Barış ben daha yemek masası koymadım.
Bir dakika.
Yemek masası vermem.
Bir tane bundan. Bundan bundan koyalım işte.
Çiçek de koysam yani.
Yemeği nerede yiyeceğiz?
Evde
Kanka sana demiyorum. Yemek masasına televizyon da koydum. Bence benim evim gayet iyi oldu. Burası da banyo.
Evet arkadaşlar, böyle oldu.
bitirenler var mı artık?
Ben bitirdim.
Tamam bekleyin az, benim az kaldı.
Çok güzel evim oldu bence.
Benim de bitti. Büşra bakma.
Tamam, bakmıyorum.
Tamam bitti.
Bir dakika, bir dakika.
Bitirin her şeyi. Bitti. Tamam çıkın. Çık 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 çık.
Tamam, bitti.
Büşra'nın burası şey değil. Kırmızı değil.
Ama olsun, hep kırmızı olacak değil ya böyle.
Sen benim evime bak bakalım.
Tek tek gezelim evleri hadi. İlk önce Barış'tan baş.
Tamam, ilk önce Berkay'dan bu taraftan.
Ben de gel. Bak ben.
Tamam.
Bu ne?
Bu çok sade olmuş bence.
Gel gir gir gir.
Abi çok sade. Çok sade oğlum.
Çok sade olmuş.
<laughs> Bu ne oğlum, kaç kişi bu şeyi izleyecek?
Ne yapabilirim başka?
Çok kötü.
Benim evim daha iyi değil mi arkadaşlar?
Bunun kötü çık. Bu. Sen kaç veriyorsun Büşra bunun evine?
Bence 3 veriyorum ben.
10 üzerinden 3. Ben de 10 üzerinden 2 veriyorum. Büşra'nın evine girelim.
Gelin.
Bekle, sizin evinizde çalışıyorum. Bu ne oğlum, küçücük?
İyi ya bu.
Ama güzel bayağı değil mi?
İyi ama küçük küçük olduğu için 10 üzerinden 5.
Tamam, çıkalım.
Barış sen?
Gelin bana.
Barış sen kaç veriyorsun?
Ben 10 üzerinden 8.
Ha iyi tamam.
İyi bu. Benim eve girin. Nasıl?
İyi ben.
Güzel bence.
Yukarı çıkalım.
Berkay'ın evi bok gibi.
Oğlum ama bu ne oğlum?
Çık yukarı.
Üst kat çok güzel değil. Ben 10 üzerinden 7 veriyorum.
Tamam.
10 üzerinden 2.
Ne ikisi oğlum, senin hep bu.
Şu çiçekler olmasaydı, böyle çam ağacı olsaydı daha iyiydi bence.
Her şeyi hem sarı yapmışsın birazcık daha.
Arkadaşlar kimin evi daha güzel oldu yorumlara yazın.
Bir Büşra sıralıyor. Bir Büşra, ben iki Büşra şeyle Berkay.
Bir ben, iki Barış, üç Berkay olsun. Berkay'ın evi mavi, Barış'ın evi sarı, benim evim de kırmızı.
He, çok sade Berkay'ın. Berkay çok sade.
Benim sade değil bence, güzel değil mi?
He. Ama şu beyaz olsaydı daha iyiydi.
Şey kırmızı mı?
Ama iyi. Böyle iyi ya.
Tekrardan yapalım be.
Evet arkadaşlar, bir dakika. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.